Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi e, hocam T R G Y O iki gündür eksi düzeltme ne zaman biter? Analiz var mı? T R G Y O. T R G Y O hemen ufaktan bakalım. T R G Y O. T R G Y O. E, T R G Y O'da ne zaman bakmışız ona da bakalım. Ne demişiz? Neler olmuş? O da önemli bizim için. Bir de arkadaşlar e, biliyorsunuz çok yakın zamanda bakılmış hisseye bakamıyorum. Onu da söyleyeyim. Hani birkaç gün içinde, bir hafta içinde, on gün içinde hisselere bakamıyoruz. Evet. Yetişmiyor çünkü. T R G O'ya ayın yirmi altısına bakmışız. E, yirmi altı Eylül'de ne demişiz ona? Yeni bakmışız bir saniye. T R G Y O. Evet. Şimdi T R G O'da ne görünüyor arkadaşlar? Ee, evet. üç seksen dört ve dört kırk varmış yukarıda. Başka bir şey görünmüyormuş. Aşağıda gelebileceği seviyeleri varmış yalnız bunun. Evet, üç liraya kadar. Bakalım. T R G O ne olmuş şu anda? dört lira. Bakın aşağıda geliyor. Aşağıda geliyor. Burada dirence takılmış dört kırk. Bakın dört kırk nokta atışı mı yoksa? Vallahi nokta atış. Vallahi nokta atış. Bak. E, ben bu hisseye ne kadar zaman önce bakmışım? Ne, ne kadar zaman önce bakmışım? yirmi altı Eylül'de. Kaç gün geçmiş aradan? on dört on beş gün değil mi? yirmi gün falan geçmiş mi oluyor? Ya bugün ayın kaçı? Bugün ayın on beşi. Tam aşağı yukarı yirmi gün önce. yirmi gün önce demişim ki ben bu hisseye dört kırka gitmek istiyor. Bu hisse ne yapmış? dört kırka gitmiş. dört kırk biri görmüş. kırk ikiyi görmüş. Geri düşmüş. Yani nokta atış. Evet. Bir kez daha nokta atış yaptığımıza şahit oluyoruz arkadaşlar. Hepimizin e, bu başarısı arkadaşlar. Evet. Şimdi e, bir like hak ettim artık. Bir like hak ettim arkadaşlar. Şöyle like'larınızı atın artık. Evet. <laughs> Her noktada like istiyorum artık. Evet. E, şimdi e, videonun altından like atabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada ne görünüyor başka? Burada bunun bir trendi var. Evet. Yani hedefi göstermiş. Aşağı geliyor şu anda. Desteklerine geliyor. İşte o destekleri de az önce söylediğim yerler. Bakın. Burada zaten trendi vardı bunun. Burada görmüş trendi. Çok kurcalamaya da gerek yok. Burada aşağıda gelebileceği seviyelere önlem almak lazım. Evet. Kaça kadar? yüzde ona kadar. yüzde ona kadar önlem almak lazım. Yani aşağıdaki destekleri belli zaten. yüzde onu ne yapar? E, direnci destek yapmış olabilir. Ona bir şey diyemem. E, dört liranın yüzde onu ne yapar? Bakın gelmiş zaten. dört kırkı görmüş. dört, dört liraya gelmiş. Ha burada desteği var ama performansı zayıf. Yani yüzde on daha düşerse üç altmış falan yapıyor. üç altmış da nereye denk geliyor? Yani bakın üç altmış, üç elli beş, üç elli beş. Daha önceden üç elli beş demişiz. Yine oradaki desteğe geliyor. Oradaki desteğe geliyor yine. Evet. Yani e, nokta atış. Nokta nokta gidiyoruz. Nokta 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 nokta. Şimdi T R G O'nun bir performansına bir de farklı bir grafikten bakalım.
T R G Y O. Evet. T R G Y O. Evet. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey ben e, keşfettim. E, analizleri sürekli bu şekilde yapıyoruz ya YouTube ortamında. Hani böyle sürekli sürekli her gün canlı yayın falan. Biraz daha kendimizi geliştirdiğimizi hissettim ben. Evet. Başarımız daha da artıyor. Yani yakında yüzde yüzün üstüne <laughs> çıkabiliriz. Nasıl olacaksa o. E, çünkü sürekli sürekli bakıyoruz hisselere, aynı hisselere falan. Artık hisselerin hareketlerini ezberledik. Yani her şey kafamda artık şu anda. Ee, çok şey gidiyoruz yani. Fena gidiyoruz. Bilmiyorum, sonumuz hayır olsun yani. Evet. Ee, şimdi bu hisse arkadaşlar görüldüğü gibi. Ee, yani sürekli pratik yaptığımız için ondan bahsediyorum. Sürekli de aynı hisseye bakıp aynı hisselere bakıp pratik yapıyoruz ya, artık hisselerin yapacağı hareketleri falan artık baktığımı anlıyoruz yani. Evet. Hep birlikte yalnız. Hep birlikte. Hepimiz bakıyoruz. Şimdi bu hisse düzeltme yapacak arkadaşlar. Yine yukarıda gidebileceği seviyesi de var gibi görünüyor. Endekse göre. Mevcut endekse göre. Şimdi ben ne görüyorum bunda? Hemen ona bir şöyle şey yapayım. Şurada bir trendi var. Burada işte direnç yapmış. Bakın kıramamış. Evet. Burada da yükselmiş, kıramamış görünüyor. Görüyor musun? Şimdi burada aşağıda gelebileceği seviyesi varmış. İnşallah çok korkutucu bir seviye değildir. Şurada bir direnç desteği var. İşte şurası bakın. Burada sağlam alıcısı var. Buraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Aralarda desteği var ama bence oraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Evet, aralarda desteği var ufak tefek yani. Ufak tefek var. Burada da var. Ama performans zayıf. Performans zayıf olduğu zaman ben en aşağı gelebileceği, alıcının gelebileceği yere kadar önlem almayı tercih ederim arkadaşlar. Şimdi konu belli. yüzde on demiştik. Burada da yüzde onu verirse tamamdır olay. Bakalım veriyor mu? Bakalım verecek mi? Kaç verecek bakalım. Ya yüzde sekiz falan veriyor arkadaşlar. İşte dediğim yer yüzde ona kadar spekülatif görebilir. Yani yüzde ona kadar önlem alınması lazım ama e, hissenin tekrar şeyi var yani. Yani e, yolu var yani. Yolu var da düzeltme yapıyor. Düzeltme yapıyor. Endekste de aynı durum var. Endekste de aynı durum var. Yani e, şu an üstünde kalamamış. Kalamadığı için e, maalesef e, ileride de yükselişi var. yüzde otuza kadar tekrar yükselişi var. O düzeltmenin önlemini almak lazım arkadaşlar. Evet. Yani yüzde on civarı aşağı yüzde sekiz olur, yüzde on olur. yüzde sekiz görünüyor da yüzde ona da bir şey kalmamış. üç altmışlara kadar önlem alınıp daha sonra hissenin yükselişi var gibi görünüyor. Hemen yapar. Biraz zaman geçer sonra yapabilir. Ona bir şey diyemem ama yüzde otuza kadar da ileride gitmek istediği seviyesi var arkadaşlar. yüzde otuz. Yani şuradaki hareketi yapmak istiyor. Yani bu hissenin arkadaşlar aşağıda yüzde ona kadar önlem alıp yukarıda da beş otuz beşleri beklenebilir gibi görünüyor. Şimdi burada bir trendi var zaten. Takdir ederseniz bakın şöyle. Evet. Şöyle bir trendi var. Görüyor musunuz trendi? Burada takılmış değil mi? Burada takılmış. Ama burayı kırarsa yukarıda şurada bir trendi var. Yani e, demek istediğim şu ki arkadaşlar yüzde on aşağı önlem alıp yüzde otuz yani şuradaki herhalde şuraya takılabilir. Orada bakarız. Belki daha fazla olabilir. Bir şey diyemiyorum ama burası görünüyor şu an. Yani bu burası görünüyor arkadaşlar. Benim kafama yatan yer burası. Aşağıda yüzde on, yukarıda da yüzde otuza kadar beş ellilere kadar yükselişi var gibi görünüyor. Evet.
Şu anda zayıf. beş kırk, beş elli, beş kırk, beş kırk herhalde. Evet. beş kırklara kadar görünüyor. beş ve üstü diyebiliriz. Şimdi peki, peki e, şöyle yapalım hemen. Evet, yarın endekste bir geri çekilme sonra toparlama da olabilir. Öyle bir durum olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ee, evet. Şimdi T R G O'da ne görünüyor arkadaşlar? T R G O aşağıda yüzde sekiz, yüzde ona kadar. Ben en kötü seviyeye yazayım da arkadaşlar. Belki erken döner. Ona bir şey diyemem ama üç altmışlara kadar önlem alınsa fena olmaz. Orada üçü beşi aramamak lazım. üç altmışlara kadar e, desteği var. Yukarıda da gitmek istediği beş kırklara kadar, beş otuz beş, beş kırklara kadar gidebileceği yer var. Oraya yakın bir seviyede bakılır. Yani o, o civarda bir seviyeye gitmek istiyor. Spekülatif fazla olur, beş on eksik olur. Ama beş kırklar civarı görünüyor. Evet. Yani e, arkadaşlar e, T R G O bu şekilde. Bir de şurada direnci var. Tabii burayı da e, burayı da yazalım. dört elliler, dört kırklarda direnci var. Daha önceden söylemişiz. Nokta atışı bir şekilde. dört kırklarda da direnci var. Evet, bu dört kırklardaki direnci de arkadaşlar önemli. Niye? O da orayı kıramaz hemen. Yani bir iki zorlar, sonra geri çekilir falan. Ondan sonra gidebilir. Belki hemen gitmez. Ee, ama yani sonuçta konu belli yani. yüz kilometre hızla gitmezse elli kilometre hızla gidebilir yani. Evet. Peki, e, şimdi T R G O'yu geçiyorum arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı ne kadar hisse bakarsak o kadar iyi arkadaşlar. Videoları izliyorsunuz ve like atıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Videoları izleyelim, like'larımızı atalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bir soluklanalım şöyle. Bir soluklanalım. Sıradaki hisseden devam edelim.